Evet değerli arkadaşlar. Şu yumurtaları görüyorsunuz. Tamamen organik. İçinde yeşil yumurta da görüyorsunuz umarım. Ben iyi yaklaştırayım. Şu mesela dört tane tabii altta doludur. Ee, organik yumurtadır bunlar. Döllü. Döllü dediğimiz şu anlam. Ee, horozla tavuğun bir arada olup çiftleşmesinden kaynaklanan döllü yumurta oluyor. Yani bu yumurtaları alıp kendi misal evde kurka yatan bir tavuğunuz var. Tavuğunuzun altına sipariş verirseniz tavuğunuzun altına koyabilirsiniz. Ya da makine var. Makinede üretmek istiyorsunuz. Döllü oldukları için hemen makine tak çıkarıyor. Organik. Tamamen organik bunlar. Ee, döllü oldukları için misal evde makineye koydum. Makinede de civciv olarak çıktıktan sonra bu yumurtalar, o civcivler tekrar yerli olarak kurka oturabiliyor. Ayrıca yeşil yumurta dedim. Yeşil yumurtayı satmıyoruz. Bunların protein değeri çok yüksek olduğu için. Yani satsak bile şöyle söyleyeyim, pahalı olduğu için piyasayı soruştuk. Soruyoruz. Her tarafa da sorduk. Gerçekten çok yüksek değerinde protein varmış bunlarda. Ben de bilmiyordum. Zamanla öğrendik tabi. E, tanesi beş liradan yeşil yumurta isteyene de döllü sipariş üzeri gönderebiliyoruz. Açıklamayı e, telefon numaramızda arayıp gereken görüşmeleri yapıyoruz. Bu arada şimdi bu yumurtalardan çıkan civcivlerin bir kısmını size göstereceğim. Bir kısmı daha yirmi günlüktürler. Gördüğünüz gibi şimdi açıyorum. Açtım. Belki size şaka gelir. Görüyor musunuz? Şu an altmış tane civciv var burada. Tamamen organik. Aynı bu yumurtalardan çıkan civcivler. Makineden çıktıktan sonra ben onlara bir özel kafes yapmışım. Kafesini de böyle görüyorsunuz. Üstü örtülü. İçinde lamba, lamba ısısıyla, bak görüyorsunuz lambayı. Lambanın ısısıyla makineden tamamen kuru olduktan sonra, yani makine onları kurutuyor ya yumurtadan çıktıktan sonra. Yumurtadan çıktıktan sonra makine kuruttuktan sonra hemen tak ertesi gün buraya alıyorum. Lamba sıcaklığı gayet onları sağlıklı koruyor. Görüyorsunuz on beş yirmi günlük bunlar. Maşallah e, gayet de güzel büyüyor. Yemlerini de şu şekil veriyorum. Belki görüyorsunuz. Bak kanal gibi bir yer açmışım. Görüyorsunuz. Yemleri koyuyorum. Onlar özellikle gelip hemen tak oradan yiyorlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ee, elime biraz yedikleri mamadan, yedikleri mamadan elime biraz alıyorum. Ben onlardan keyif alıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi elime alacağım. Hepsi elime saldırıyor. Bakın izleyin.
Gördüğünüz gibi elime saldırdılar. Hemen elimden tık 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 yiyorlar. Bazıları artık gagaları büyümüş ya. Elimi ısırıyor bazıları. <clears throat> Yerine koydum, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, bu arada e, isterseniz sürekli size öyle bir belgesel tarzında her gün hemen hemen farklı. Bu da kangal köpeğimiz. Abi bir tane ufak ineğimiz var. Toşun ne yapıyorsun? He, ne yapıyorsun sen? Adam oldu büyüdün mü millete havlıyorsun bir de. Bugün sabah gördüm seni. He, yaramaz şey. He? Erkeğim benim. Aferin benim oğluma. Bu arada iki günlük çiftleşme oldu bunlarla. Bu bir, bu da koca baba hala gidip etrafında gidip geliyor namussuz. Hala atlamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ah. Ulan insan kafasına mı gider? Terbiyesiz, bu ne biçim tarz lan? Ulan oğlum yanlış yere gidersin. Hop hop. Alo, yanlış yere gidiyorsun. Ha, bak dişi bile sana senden daha akıllı ya. Evet arkadaşlar, şimdi size belki şaka gelir. Ee, o kafeste göstermiş olduğum civcivlerin bir önceki çıkan parti. Şimdi sesleneceğim, siz izleyin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel, nasılsınız çocuklar? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi on, o kafestekilerin bir önceki partisi maşallah, görüyorsunuz. Orada da görüyorsunuz, bunlardan önceki bir parti daha var. Gel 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 gel. Kur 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 kur. Bak nasıl koşuyorlar. Alışmışlar bak benim sesime hayvanlar. Bak görüyorsunuz nasıl koşuyorlar. Gel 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 gel. Şu gördüğünüz grup da bir önceki partidir. <clears throat> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tabi bu arada Toşunumuz da geldi. Toşun toşun toşun. Sen ya ne işin var senin burada oğlum? He, yaramaz şey seni. Sen çok yaramazsın. Alıştırmışım. Elimde bir şey yok ya. Hayvanlar anladı. Bu arada ee, o gördüğünüz civcivlerin asıl babaları geliyor. Yani damızlık horozumuz biri bu. Görüyorsunuz tepeli bu da. Ama az tepeli. Tepeli tavuğumuz var ta karşıda. Asıl damızlık horozumuz şu. Bak geziyor. Gel gel gel. Kur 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 kur. Kur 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 kur. Hindilerimiz. Ya sen ne istiyorsun bende yaramaz şey? Ha, sen ne istiyorsun? Kulaklarımız da iyileşmiş. Oh, aşımız da olduk. Oh.
Kır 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 kır. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kazlarımız geliyor bu arada. Kazlarımız biraz tehlikeli. Demin size söylemiştim. As civcivlerin tüm babası şu. O bir. Bak gel, geliyor. Asil Hint horozu. Gerçek orijinal. Tabii civcivler e, anne farklı. Anneler bunlar mesela. Şurada bak gelen o yeşil yumurtayı yapan tavuk var. Bak en arkada kazın hemen arkasında geliyor. Bir de en arkalarından geliyorlar. Bu da kazlarımız bu arada. Saldırıyor bak, görüyor musun? Hah. Niye gelmişim onlara yakın? Yakına gelmişim diye saldırıyorlar. Evet, tavuğumuz da burada. Bir tanesi. O yeşil yumurtayı yapan yeşil yumurtayı yapan tavuk. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların kafa kısmı böyle e, şahin kartal bakışlı, tüyleri yüksek. Kulaklarının üstünde, yani göz gözün hemen arka kısmında tüy var. Geniş bir tüy. O yeşil yumurtayı bunlar yapıyor. Çok organik, protein değeri yüksek e, hayvanlardır. Durum budur arkadaşlar. İsterseniz her gün köpekleri gezdirirken ayrı bir belgesel. Umarım beğenirsiniz. İzleyene de saygılar, izlemeyene de saygılar. Gönlümüzden geçen buydu. Öyle bir güzel video. Tabi bu tosunumuz benim peşimi bırakmıyor. Gel hadi gel gel gel. Demin bir yumurta verdim ya ona. Hah, gel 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 hadi. Acıktı mı sen? Acıktı mı sen? He? Yaramaz şey, acıktı mı sen? Aha. Bu arada şaka gibi olacak belki ama gerçek ne yazık ki. Size diyordum ya, bunlar da yeni çiftleşti. Bu arada videonun sonunu göreceksiniz. Kilitlendi bunlar. Aha. Bunlar kilitlendi. Aha, gördüğünüz gibi bu da şaka gibi olacak belki ama gerçek ne yazık ki kilitlendi bunlar. Ah. Bunlar kilitlendi. Aha. Bu arada çiftleşti. Biz video çekerken onlar da çiftleşmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Ah. Kilitlendiler arkadaşlar. Yakında güzel yavruları da göreceğiz Allah'ın izniyle.